Bugün üç Nisan iki bin yirmi. Ahval Gün Sonu'ndan herkese merhaba. Türkiye toplam vaka sayısıyla ilk on ülke arasına girdi. Önce bir dünyadaki verilere bakacağız. yüz seksen bir ülke Covid on dokuz salgını ile mücadele ediyor biliyorsunuz. Toplam vaka sayısı dünya genelinde bir milyon elli altı bin yedi yüz yetmiş yedi, toplam ölüm sayısı ise elli beş bin yedi yüz seksen bir oldu. Toplam iyileşen hasta sayısı dünyada iki yüz yirmi bir bin beş yüz doksan beş. Şimdi Türkiye verileriyle devam edelim. Türkiye'de toplam vaka yirmi bin dokuz yüz yirmi bir, toplam ölüm ise dört yüz yirmi beş. Bugünkü vaka sayısı iki bin yedi yüz seksen altı, bugünkü ölüm sayısı altmış dokuz. İl il durumlar ne? Onlara bakalım. Covid on dokuzun en yoğun olduğu iller geliyor ekrana. İstanbul on iki bin iki yüz otuz bir vaka, İzmir bin yüz beş vaka, Ankara sekiz yüz altmış vaka, Konya altı yüz bir vaka, Kocaeli ise beş yüz vaka. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kameralar karşısındaydı bugün. En çok ölüm İstanbul, İzmir ve Kocaeli'nde dedi. Ölenlerin yüzde yetmiş sekizinden fazlası altmış yaş üzeri diye ekledi ve bilim kurulu üyelerinden bir tanesinde Covid on dokuz testinin pozitif çıktığını açıkladı. Sağlık Bakanı'nın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan kameralar karşısına geçti. Türkiye'de alınan yeni tedbirleri sıraladı.
Salgınla mücadele çerçevesinde attığımız adımlara bu gece yarısı itibariyle yenilerini ekliyoruz. Bu gece itibariyle ülkemizin otuz büyük şehri ile akciğer rahatsızlıklarının sık görüldüğü Zonguldak ilimizi belirli istisnalar haricinde araç giriş çıkışına kapatıyoruz. Ülkemizin tamamında daha önce altmış beş yaş üzerine uyguladığımız sokağa çıkma kısıtlamasını yirmi yaş altı içinde getirmektir. Dışarıya çıkmak zorunda kalan vatandaşlarımız için de yeni bir uygulama başlatıyoruz. Yarından itibaren pazar yerleri ve marketler gibi insanların toplu şekilde bulunduğu tüm alanlarda herkesin maske takması zorunlu olacaktır.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Covid on dokuz salgınına karşı uluslararası işbirliği ve küresel dayanışma çağrısı yapan kararı oy birliğiyle kabul etti. Bu karar Birleşmiş Milletler'in Covid on dokuz salgınına karşı aldığı ilk karar oldu. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu elektrik ve doğalgaz sayaçlarının üç ay boyunca okunmayacağını söyledi. Ancak abonelere geçmiş dönem faturalarının ortalamalarına göre fatura gönderilmeye devam edilecek. Koronavirüs salgınının en çok etkilediği gruplar içerisinde Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş da var. Hipertansiyon ve kronik solunum yolu rahatsızlığı bulunan Demirtaş'ın doktoru Cigerhun Polat tahliye çağrısında bulundu. İnfaz düzenleme tasarısı Adalet Komisyonu'na getirildi. M H P tasarının bu haliyle yasallaşmasını isterken H D P'den itiraz geldi.
Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi'nin öldürülmesiyle ilgili iddianame Diyarbakır onuncu Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilmişti. Tahir Elçi Vakfı bugün yaptığı açıklamada mahkemenin davayı başka bir kente taşıma girişiminde olduğunu ve bu şekilde davayı cezasız bırakmaya çalıştıklarını belirtti. iki yüz seksen sekiz gündür ölüm orucunda olan grup yorum üyesi Helin Bölek ne yazık ki bugün yaşamını yitirdi. Bölek için Armutlu Cemevi'nde bir anma töreni düzenlendi. Biz de Ahval ekibi olarak aylar önce Helin Bölek ve arkadaşlarının taleplerini dinlemek için Küçük Armut'ta bulunan evlerindeydik.
Bundan dolayı biz açız. Bu, bize başka çare bırakmıyorlar. Biz türkü söylemek istiyoruz. Biz konserlerimizi yapmak istiyoruz. Biz listeler kaldırılsın istiyoruz. İdil Kültür Merkezimiz basılmasın istiyoruz. Ve arkadaşlarımız bir daha tutuklanmasın, serbest bırakılsın istiyoruz. otuz beş yıllık tarihimize sahip çıkacağız. Biz gücümüzü tarihsel ve siyasal haklılığımızdan alıyoruz. Çünkü biz biliyoruz, grup yorum kazanacaktır en sonunda. Direnen halklar kazanacaktır en sonunda.
Helin Bölek'in son haftalarını da içeren belgeselin tamamını izlemek için Ahval'in YouTube kanalına göz atabilirsiniz. Adil yargılanma hakkı için ölüm orucunda olan bir diğer isim de Mustafa Koçak. Mustafa Koçak iki yüz yetmiş altı gündür ölüm orucunda. Mustafa'nın babası Hasan Koçak, oğlunun tutuklu bulunduğu Kırıklar F tipi cezaevi önünden seslendi. Günün yorumunda dinleyelim.
Biz diyoruz ki bu çocuklar ölmesin. Bir an önce bu çocuklar tahliye olsun ve şeyleri kabul edilsin, yani istekleri kabul edilsin. Yalnız bunlar kabul etmiyor. Kendi istekleri kabul ediliyor. Kendi istekleri nedir? İnsanlara jop sokmak, insanlara işkence yapmak. Bu Helin on aydır orada çekiyor, aç, susuz. Çünkü bir talebi vardır, bir türkü söylemek. Buna da vicdanları kabul etmiyor. Çünkü cesaret edemiyorlar. Çünkü kendi çocukları olsa her türlü yasayı çıkartırlar. Anında yasayı çıkartırlar. Mustafa'ya, Helin'e, İbrahim'e gelince yasa yoktur. Yasayı tanımıyorlar. Yargıtay'ı tanımıyorlar. Yargıtay bunları tanımıyor. Çünkü bunlar otuz yedi kişiyi yakmadılar, öldürmediler. Bunlar haklıdır ve kendi davalarında hakkını sonuna kadar verecekler. Helin nasıl hakkını vermişse Mustafa da verecek, İbrahim de verecek.
Gün sonundan bu haftalık bu kadar. Haftaya pazartesi görüşünceye dek sağlıkla kalın.